bin sekiz yüz doksan Amerika, milyonlarca insan sayılmayı bekliyor. Eski yöntemle dokuz yıl sürecek bir kabus. Genç bir mühendis tramvay biletlerindeki küçük deliklerden ilham alıyor ve o delikler bir çağın kaderini değiştiriyor. Herman Hollerith yirmili yaşlarında M I T'de çalışırken bilgiyi kağıda açılan deliklerle kodlamayı icat ediyor. Makinesi bu deliklerden geçen elektrik sinyalleriyle veriyi okuyor. Tıpkı bugün sınavlarda kullandığımız optik formlar gibi. İşaretlediğimiz her kutucuk aslında onun açtığı yoldan yürüyor. Biletçilerin açtığı basit delikler onun ellerinde veriyle konuşan kartlara dönüşüyor. Bu kartlar sayesinde bin sekiz yüz doksan A B D nüfus sayımı tarihte ilk kez makinelerle yapılıyor ve iki yıl erken tamamlanıyor. Dünya bu sessiz devrimi ayakta alkışlıyor. Hollerith'in kurduğu şirket bir gün I B M adını alacak ve onun delikli kartları dijital çağın ilk nefesi olacak. Bugün cam kulelerle ışıldayan veri merkezleri, parmaklarımızın ucundaki bilgisayarlar, hepsi bir zamanlar bir kağıttaki küçücük deliklerle başlamıştı. O deliklerden sadece veri değil, gelecek aktı.